Merhaba canım arkadaşlarımız. Biz bugün Tami kediyi temizleyeceğiz. Bakın nasıl temizleyeceğiz. Ay, terasta mısın sen bu pislikle? Püf püf. Gel bakalım, seni banyo yaptıracağım. Şimdi onu işte. Gel bakalım, dişini yap. Kafasını da kapatıyor. Ay püf. Yazık, yemek istemiyor. Pislik gitti. Püf püf. Hadi banyo yapma zamanı. Sen de şu köpüğü ye. Köpüğü yedi. Bıcı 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 bıcı. Temiz temiz oldu. Gel sen şöyle gel. Şimdi yemek yeme zamanı. Uyku ilacı. Tamam. Yemek. Acı biber yedi. <laughs> Arkadaşlar, gördünüz mü ne yaptı? <laughs> Çok komik bir tamirsin, sus. Sakın terbiyesizlik yapma pis seni. Gel bakalım. Elbise değiştirmedin. Gel. Bu iyi. Tamam, şapka. Bu iyi. Christmas'a gidelim çocuklar. Nereye gidiyorsun Tami Bey? Şimdi sarıdan, kırmızıdan, bundan çok güzel tam. Üstünde süsler. Başka model de var. Görüşürüz arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz.